Beşiktaş derbisi yapıyoruz. Şimdi Fenerbahçe korner köşe vuruşu kullanıldı. Ben full spiker olacağım. Talisca vurdu. Savunma top karşıladı. Rafa Silva benim en sevdiğim futbolcu. Immobile savunma. Rashica Enes geçemedi En-Nesyri. Bu arada En-Nesyri çekten döndü. Döndü Rafa Silva. Kenara Arao. Skriniar kademede. İrfan Can Bayat. Immobile geldi. Skriniar Arao geldi. Gerson indirdi. Yusuf kademede. İrfan Can Bayat. Milot. Rashica. Levent indirdi. Rafa Silva orta çok boştu. Svensson ıska yaptı. Fudoka'yı geçti. Svensson peşinde kovalıyor. Aman getirdi getirdi Talisca. Topu ağlara gönderiyor. Anderson Talisca. Fenerbahçe 1-0 önde. Yarın daha bir. Hadi Immobile şimdi başladı Beşiktaş. Immobile. Immobile. Pas Rafa Silva'ya. Rafa Abi. Ramiz geldi. Bright Osayi. Osayi geçti Talisca'yı. Osayi'yi geçti ama kademede Rafa Silva. Milot Rashica. Beşiktaş maça çok kötü.